Haşlanarak, kızartılarak, mısır unu veya mısır gevreği yapılarak tüketilebildiği gibi elde edilen nişasta, şurup ve yağ türevleriyle de mısır mucizevi bir gıda. Kökeni 10.000 yıl öncesine Güney Amerika'ya dayanan dünya tarihinin en eski buğdaygiller familyasından biridir mısır. Mısırın şaşırtıcı birçok özelliği olduğunu ve bu özellikler aracılığıyla da gıda sanayinde sayısız farklı alanda kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu bölümün konusuysa çok iyi bir besin ve enerji kaynağı olan mısırdan üretilen 235 derece sıcaklığa kadar dayanabilme özelliği sayesinde kızartmaların vazgeçilmezi olan mısır özü yağı olacak.
Öncelikle mısırı biz yağ için üretmiyoruz. Mısırı nişastası için üretiyoruz. Mısırdan nişasta farklı yöntemlerle alındıktan sonra özü kalıyor geriye. Mısır özü yüksek yağlı bir ham materyal ve %50 civarında da yağ içeriyor. Bu yağ mısır özünden alındıktan sonra ham mısır yağı elde ediyoruz ve bu ham mısır yağını rafine ettikten sonra da rafine mısır yağı olarak sofralarımıza geliyor.
Bu özetiydi elbette. Yağa ulaşacağımız süreç daha çok uzun. Şöyle yaklaşık değerlere bakacak olursak bir mısır tanesinin %7'lik kısmını mısır özü, %14'lük kısmını kabuk ve kepek, %6'lık kısmını sarı rengini veren gluten, %73'lük kısmını ise nişasta oluşturmakta. Bu yağ farklı bir yağ ama neden farklı?
Mısır yağının kan kolesterol seviyesinin düzenlemesiyle ilgili çok fazla sayıda bilimsel çalışma yapılmıştır. Mısır yağında yaklaşık 20.000 ppm civarında, diğer bir ifadeyle %2 ki bu çok yüksek bir rakamdır, bitkisel sterol bulunur. Günlük 0,8 gram bitkisel sterol alındığında kan kolesterol seviyesini düzenler diye sağlık beyanını kullandırabilmektedir devletler. Ülkemizde de bu şekildedir. Özetle söylemek istersem mısır yağı çok yüksek bitkisel sterol içermektedir ve bitkisel steroller de kan kolesterol seviyesinin düzenlemesine yardımcı olur.
Hatırlayacağınız üzere bir önceki bölümde mısır hasadı yapıldı. Taneler tesise geldi, değirmende kırıldı, kabuğu ve kepeği ayrıldı, yetmezmiş gibi gluten ve nişasta da ayrıldı, elde edilen mısır özü ise yağ üretim tesisine gönderildi. İşte mısır özü yağının üretim serüveni de bu noktadan sonra başlıyor.
Yiyeceğin serüveninde birazdan. Mısır özü yağının içerisinde kalan istenmeyen maddeler nasıl eleniyor? Üretim sürecinde yağ neden yıkanıp kurutuluyor? Peki mısır özü yağından sabun yapılabilir mi? Hepsi ve daha fazlası birazdan Yiyeceğin Serüveni'nde. Adana'nın kavurucu sıcağı yetmezmiş gibi güneşe daha yakın bir konumda seyreden drone'umuzun aktardığı görüntüdeki tesis devasa bir yağ üretim tesisi. Bu bölümümüzün konuğu olan mısır özü yağının üretim serüveni işte burada gerçekleşecek.
Türkiye bugün rafine mısır yağında sektöre yön veren, hatta lider konumundaki bir ülke. Bu tesiste mısırın %100'ü kullanılıyor. Nişasta fabrikasından çıkan bir yan ürün olan mısır özü işleniyor yağ üretilmesi üzere. Bu yağ da şu anda Türkiye'den dünyanın dört bir yanına, yüzün üzerine ülkeye dağılıyor. Sadece 100 milyon dolara aşkın bir ihracattan bahsediyoruz.
Mısır özlerinin yağa dönüşme serüveninde bazı aşamalardan geçmesi gerek. İlk durak mısır özü yağı üretim tesisinin lift adı verilen boşaltım istasyonu. Buraya kısaca tesisin giriş kapısı demek hiç de yanlış olmayacaktır.
100 gram mısır tanesinin ortalama sadece %7'si mısır özü diye adlandırdığımız yağlı kısımdır. %7 yağlık kısmın da sadece %40'ı yağ içermektedir. Tamamı yağ değildir. Bu da mısır tanesinin ortalama %2,5-3 arasında bir yağ değerine sahip olduğunu gösterir. İşte o yüzden mısır yağı oldukça kıymetli yağ sınıfına girmektedir.
Bu nedenle her bir tane oldukça önemli. Boşaltım istasyonundan geçen özler bir yandan tesise alınırken diğer bir yandan da ilk eleme işlemine tabi tutuluyor. İkinci eleme işlemi ise tesis içindeki eleklerde gerçekleşiyor. Böylece hasat sırasında özlere karışmış olabilecek dal ve sap gibi istenmeyen misafirlerin sürece dahil olmasının önüne geçiliyor. Eleme işlemlerinin bitmesiyle özler, konveyör adı verilen bir taşıma sistemiyle büyük silolara alınıyor. Silolar, özlerin üretim sürecine dahil olana kadar bekleyecekleri bir depolama alanı. Sırası gelip üretim bandına taşınacaklarsa helezon taşıyıcıları aracılığıyla tartım işleminin gerçekleşeceği tumba kantarına doğru yola çıkıyor.
Tumba kantarının görevi özlerin kilogram bölü saat cinsinden ölçümünü yaparak üretime alınacak mısır özü akış miktarını belirlemek. Ardından çok sert bir yapıya sahip olan mısır özleri kırma makinesine gelerek çift silindirli bir kırıcı sayesinde 2 ila 3 parçaya ayrılıyor. Bu işlemin temel amacı özü parçalayarak içerisinde bulunan yağ moleküllerine daha kolay ulaşılmasını sağlamak şeklinde de özetlenebilir. Artık bir sonraki adım için hazırlar. Fakat öncesinde kontrol edilmesi gereken birkaç husus var.
Her ne kadar mısır özünü proseste kontrol etsek de işlerken yeniden kontrole tabi tutuyoruz. Burada da yağ miktarı, toz miktarı, rutubet ve öz miktarı kontrol edildikten sonra yine stokta değişen bir parametresi var mı diye görünüm ve toksin analizleri yapılıyor. Eğer değerler uygunsa girdi kontrolü yapılan mısır özü işletmeye alınıyor.
Gerekli parametreleri sağlayan öz parçaları bir sonraki durak olan şartlandırma bölümüne doğru yola çıkıyor. Şartlandırma bölümü ve burada bulunan ısıtma tavaları özün yağ olma sürecinde oldukça önemli bir yere sahip. Sert bir yapıya sahip olan özler bu tavalarda yumuşamaları için 60 santigrat derece sıcaklığa maruz bırakılıyor. Bu aşamada özler ne kadar çok yumuşarsa içerisindeki yağ moleküllerinin çıkışı o kadar çok kolaylaşır prensibi hakim. Şimdi sıra vals makinesinde. Buradaki süreç pullama olarak adlandırılıyor ve yumuşamış öz parçaları silindir mekanizmasına sokularak eziliyor. Ezilen özler genişleyerek levha şeklini alıyor, diğer bir adıyla pullanıyor. Yüzey alanı genişlemiş olan mısır özü tanelerinin yağ hücrelerine daha kolay ulaşabilmek için pişirme tavalarında 90 santigrat derece sıcaklığa maruz bırakılıyor.
Vals makinesinde ürün iki silindir arasından geçirilerek yüzey alanı genişletilir ve pul haline getirilir. Vals makinesinde ezme işleminin ardından pul haline getirilen üründe yağ hücreleri daha belirgin hale gelir. Tabi burada pul kalınlığı da son derece önemlidir.
Böylece özler yağın elde edileceği pres aşamasına geçmeye hazır hale geliyor. Pres makinesinde mekanik bir basınçla karşılaşan özler vidalı bir sıkıştırma sistemi ile ezilerek içlerinde bulunan yağ molekülleri serbest bırakılıyor. Böylece özün içeriğindeki katı ve sıvı bileşenler ayrılmış oluyor. Sıvı bileşen pres kafesinin boşluklarından çıkan bu tortulu yağ, yani ham mısır özü yağı. Katı bileşense yağlı kek olarak adlandırılan öz posası.
Tabii biz presle mekanik sıkıştırma aşamasında mısır özü içeriğinde bulunan yağın tamamını alamıyoruz. Çünkü mekanik bir sıkıştırma işlemiyle bir mısır özünden alabilecek yağ oranı en fazla yarısı kadardır. Örneğin ortalama %40 yağlı bir mısır özü tanesi pres işleminden geçirildikten sonra yağın ortalama yarısı alınıyor ama ön posa kısmından çıkan kek formunun ortalama %20'de yağ bırakıyoruz. Tabii posada bulunan ortalama %20 yağlı kek oldukça zengin yağ yapısına sahip olduğu için ikinci aşama olan ekstraksiyon tesisine gönderiyoruz.
Posa taşıyıcı konveyörle ekstraksiyon merkezine alınıyor. Burada yaklaşık 90 dakika süren ham yağ çözücüyle yıkama işlemi gerçekleşiyor ve posa içerisindeki yağ alınıyor. Pres makinesindeki gibi mekanik bir sıkıştırma işlemiyle elde edilen ham yağ üretim sürecine dahil olurken posalarsa küspe yani hayvan yemi ham maddesi olarak değerlendirilmek üzere yem sanayine gönderiliyor. Şu ana kadar hem ham yağ tesisinde hem de ekstraksiyon merkezinde aynı kaliteye sahip tortulu ham yağlar üretildi. Şimdi bu yağların tortularından yani içerdiği katı maddelerden ayrılması lazım. Bunun için tesisin filtrasyon merkezi biçilmiş kaftan. Çoklu bir filtre sistemine sahip olan bu makinenin görevi basit bir süzme işlemi gerçekleştirerek yağı tortularından arındırmak şeklinde özetlenebilir. Şu düşen tortulara bakılırsa oldukça arındığını söylemek mümkün. Bu aşamada alınan numuneler ve bu numunelerin değerleri ilerleyen prosese yön vereceği için laboratuvarda kontroller gerçekleşiyor. Gıda güvenliği, yasal mevzuatlar ve ürün uygunluğunu sağlamak için bu testler olmazsa olmaz. Tabii laboratuvar sonrası mısır özü yağının o meşhur berrak rengine kavuşması için geçeceği daha çok etap var. Dünyada gıda olarak tüketilen yağların yaklaşık %75'inin bitkisel kökenli olduğunu, gıda sanayinde yaygın olarak mısır, ayçiçeği, zeytin, soya, pamuk, palm, yer fıstığı, susam, haşhaş, hurma ve Hindistan cevizi tohumlarından yağ elde edildiğini biliyor muydunuz?
Elde etmiş olduğumuz ham yağın içeriğinde bir takım istenmeyen maddeler bulunmaktadır. Bunlar tortu diye adlandırdığımız ürünün kendi kuru maddeleri, serbest yağ asiti diye adlandırdığımız yağ asit zincirleri, fosfor diye adlandırmış olduğumuz fosfatit grupları, renk pigmentleri, ağır metaller gibi içerikler rafinasyon tesisinde elimine edilmektedir.
Rafinasyon tesisinin ilk basamağı nötralizasyon.
Ham yağların yemeklik yağ olarak tüketilebilmeleri için öncelikle serbest yağ asitlerinden kurtulmaları lazım. Nötralizasyon merkezinde bir yandan yağ içerisinde bulunan serbest yağ asitleri parçalanırken diğer bir yandan da fosfor miktarı düzenleniyor. Bu kadar işlemden sonra yağın olgunlaşmaktan başka çaresi kalmıyor. Şimdi yağ devaks tanklarında soğuk bir suyla yıkanacak. Yağın yıkanması kulağa oldukça şaşırtıcı bir işlem gibi gelse de buradaki temel hedef yağın içerisinde bulunan tortuların tamamen elenmesini sağlamak.
Ham yağın yemeklik yağ olarak kullanılabilmesi için serbest yağ asitlerinin yağdan uzaklaştırılması gerekmektedir. Serbest yağ asitleri ve diğer ağır metaller yüksek devirde dönen separatör denilen makinenin merkez kaç kuvveti etkisiyle yağdan arındırılır. Ve bu kısma da soap stok denir. Aslında yağ sektöründe ek ürünler ve yan ürünlerin hiçbiri atık olarak değerlendirilmez. Mutlaka başka bir sektörün girdisi olarak kullanılır. Bizim yan ürün olarak ürettiğimiz soap stok da sabun sanayinde sabunun ham maddesi olarak kullanılır.
Efendim, yağ yıkandığına göre bir de kurutulması lazım değil mi? Yıkama sırasında ıslanan yağ kurutma tankına alınarak nem değeri düşürülüyor. Böylece rafinasyonun ikinci adımı olan ağartma tankı için her şey hazır oluyor. Yiyeceğin serüveninde birazdan mısır özü yağındaki istenmeyen tat ve kokular nasıl uzaklaştırılıyor? Daha önce saatte 14.500 adet şişe doldurabilen bir makine gördünüz mü? Peki mısırdan doğal poşet üretilebilir mi? Hepsi ve daha fazlası birazdan Yiyeceğin Serüveni'nde. Yapılacak işlem adı üzerinde ağartma. Burada kullanılacak ana madde ise ağartma toprağı. Aslında bir çeşit kil olan ağartma toprağı yağın renk pigmentinin belirlenmesinde kullanılıyor. Buharla sağlanan bir sıcaklık altında ve isteğe bağlı şekilde toprak miktarı arttırılarak yağın rengi birkaç ton açılabilir. Görevi bittiğinde ise tonlarca ağırlıkta ve küçük gözenekli filtrelerden süzülerek yağdan kolayca arınıyor. Sıra rafinasyonun üçüncü adımı olan ve ağartmanın aksine yağın belli aralıklarla soğutulacağı vinterizasyon ünitesinde.
Bu yağın içinde bulunan bulanık gibi görülen mumsu maddeler, sektörde wax diye adlandırılan maddeler yağın berraklığının önüne geçer. Aslında bu yenilebilen bir yağdır ama müşteri raflarda bulunan yağın berrak ve şeffaf olmasını ister. Özellikle mumsu maddeler ve waxlar soğukta belirgin hale geliyor.
Bu sebeple sürece bir de perlit toprağı dahil oluyor. Oda sıcaklığının altındaki bir ortamda yağın kendi doğasında bulunan mumsu maddeleri tutarak çökmesini sağlayan perlit toprağı, yağa berraklığını kazandırdıktan sonra filtrasyona gidecek ve süzülecek.
Perlitin eklenmesinin amacı ise yağ kış şartlarında bulanıklık veren wax dediğimiz mumsu maddelerin alınmasını sağlamaktır. Eğer eklemez isek proseste istemediğimiz parametrelerin tutulmasını sağlayamayız. Ayrıca yağımız kış koşullarında tıpkı zeytinyağı gibi bembeyaz bir hal alır.
İşlem sonrası yağı süzen kahraman perlit tabakaları ise işte bunlar. Tabii bu noktadan sonra da 25 mikronluk küçük gözenekli filtrelerden geçen yağ bir sonraki aşama için hazır oluyor. Evet, yağın kıvamına, rengine etki edecek, ihtiyacımız olmayan tüm maddeler uzaklaştırıldı. Peki ya kokusu? Kokusu şu an için sizce muhteşem mi? Yani vinterizasyondan çıkan yağı hemen yemeklerde kullanabilir miyiz?
Aslında biz Türkler olarak kullanmıyoruz. Çünkü bunların hepsi bir kültürel faaliyetler. Çin halkı bazen 3. aşamada durduruyor. Vinterizasyondan sonra deodorizasyonu kullanmıyor. Yağının tadının ve kokusunun olmasını istiyor. Ama özellikle mısır yağında, ayçiçek yağında bizler 4 aşamayı da kullanarak kendine ait, kendine has tat ve kokuyu elimine eder, yemeğin gerçek tadının ortaya çıkmasını isteriz.
Bu doğrultuda deodorizasyon ünitesinde yağdaki olumsuz tat ve kokuların ortadan giderileceğini anlamış olmalısınız. Kapalı ortamda gerçekleşen deodorizasyon işleminde yağ yüksek sıcaklıkta ısıtılıyor ve yağın zarar görmemesi için de oldukça yüksek vakumla birlikte tat ve koku uçuruluyor. Son bir kontrol kaldı. Şimdi yağdan yine numune alınarak kontrol edilmesi lazım. Laboratuvarda yapılan çeşitli testlerle yağın değerleri kontrol ediliyor. Ayrıca eğitimli personeller aracılığıyla saat başı tat ve koku analizleri de yapılıyor.
Kalite yönetim tarafından uygunluk verilen yağ stok tanklarına alınıyor. Stok tanklarındaki yağ dolum hatlarına çekildiğinde tanktan veya hattan herhangi bir bulaş olup olmadığını kontrol etmek için yağ tekrar analize tabi tutuluyor ve uygun ise doluma başlanıyor.
Bağışıklığı güçlendiren E vitamini ve doğal antioksidan bakımından oldukça zengin olan mısır yağının aynı zamanda çoklu doymamış yağ asidi içerdiğini ve bu özellikleriyle birçok yağ çeşidine göre daha doğal, besleyici ve sağlıklı olduğunu biliyor muydunuz?
Artık uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından her şeyiyle hazır olan mısır yağı dolum ünitesine ulaştı. Kısa bir özet geçecek olursak, elenip tesise gelen mısır özleri ilk önce ham yağ tesisinde kırıldı ve ham yağ üretimi yapıldı. Ardından üretilen ham yağ rafine tesisinde işlendi ve rafine mısır özü yağı üretildi. Yani yemeklerde kullandığımız yağ üretmiş olduk. Son olarak deodorizasyondan çıkıp rafine stok tanklarına alınan yağlar dolum için hazır ve nazır. İşte mısır yağının dolacağı şişeler bantta ilerlemeye başlamış bile. Buradan sonraki süreçte artık her şey otomatik olacak. Tabii önce şişeler dolum başlamadan önce ters çevrilip içlerine basınçlı hava veriliyor ki yabancı madde kalmasın. Dakikada tam 240 şişe bu şekilde temizlenip dolum için banda bırakılıyor. Sıradaki duraksa şişenin mısır özü yağıyla buluşma noktası.
Şu an bu fabrikanın dolum tesisinde bulunmaktayız. Bu fabrikanın dolum tesisinde 5 adet dolum hattı bulunmaktadır. Bu 5 adet dolum hattının farklı ölçeklerde, farklı şekillerde ambalajı dolum yapma özelliği var. 1 litrelik mısır özü yağı dolumu yaptığımız hatta tam 24 adet enjektör bulunmaktadır.
Burada da saatte 14.500 adet şişe dolumu gerçekleşebiliyor. Tamamen dolup bizden bu kadar diyen şişeler de şöyle sağdan sağdan yollarına devam ediyor. Sonrası iyilik, sağlık ve kapak elbette. Şişelere son kullanma tarihlerinin de basılmasıyla birlikte mısır özü yağı tüketicilerle buluşmak üzere hazır oluyor. Hemen araya bir soru atıp cevabını isteyelim ve aklımızı karıştıran bir konuya açıklık getirelim. GDO nedir ve Mısır'da GDO var mıdır?
Genetik olarak ürünlerin genetik yapısının modifiye edilmesi ve özellikle bozulmalara karşı, yani böceklenmeye karşı diyelim, hastalıklara karşı ürünleri dayanıklı hale getirmek ve verimlerini artırmaktır. Bunlara biz GDO'lu ürünler diyoruz. Ülkemizde GDO'lu insan gıdası olarak tüketilmek üzere GDO'lu bir ürün ithalatı ya da üretimi yasaktır. Konu sıkı bir denetim altında tutuluyor. Çünkü ülkemiz önemli bir mısır üreticisi aynı zamanda. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ülkemizde üretilen mısır ve ürünleri eğer insan gıdası olarak tüketilecekse hiçbirisinde GDO bulunmamalı.
Bitki ve hayvan kaynaklı biyobozunur atıkların doğadaki çeşitli mikroorganizmalar ve enzimler aracılığıyla doğal bileşenlerine ayrıldığını ve bu şekilde tekrar doğadaki döngüye katılabildiğini biliyor muydunuz? Evet, mısır özü yağını ürettik. İyi ama biz bunu taşırken ne kullanacağız? Poşet. Bu konuya neden mi girdim? Efendim aramızda kalsın ama mısır özü yağının taşınacağı poşetin bile yine mısırdan yapılabileceğini söylesek ne derdiniz?
Bazı modifiye nişastalardan biyopolimerler elde edilebiliyor. Ekstrüderle bazı modifikasyonları nişastaya yaptıktan sonra elde edilen biyopolimerlerle ambalajlar ve torbalar üretilebiliyor.
Ve bu işlem yine bu tesiste üretilen, bildiğimiz marketlerde satılan nişasta tozundan başlanarak yapılıyor. Nişastadan poşet üretmek mucize gibi. Ve üretilen bu biyoplastik ürünler dünyanın en önemli sorunlarından biri olan çevre kirliliğinin de önüne geçilmesinde oldukça önemli. Günümüzde birçok yer, bölge, hatta denizler bile plastiklerle dolu. Petrol türevi diğer poşetler doğada formlarını kaybetmeden 1000 yıl kalabiliyorken, biyobozulur özelliği olan bu poşet kısa süre içerisinde toprağa gübre olarak geri besleyen bir yapıya dönüşüyor.
Bunu yaparken topraktaki mikroorganizmayı, güneş ışığını, yine topraktaki nemi kullanarak ve topraktaki bakterileri kullanarak 90 gün içerisinde toprakta biyolojik olarak herhangi bir zararlı atık, zararlı toksik madde veya ağır metal bırakmadan toprağa gübre olarak dönüşmüş oluyor.
Bu ünitede nişasta, ekstrüder olarak adlandırılan makineye alınıyor ve bu makine içerisinde 12 farklı biyobozunur bileşenle karışarak biyobozunur ham madde haline dönüşüyor. Sıcaklığın da etkisiyle karışımı eriten, karıştıran ve istenilen basınçla kullanıma uygun olacak şekle sokan ekstrüderden adeta spagetti gibi çıkan bu şey biyobozunur polimer. Sıcak olan ürün hızlı bir su şoklamasıyla soğutuluyor, ardından hemen havalı taşıyıcılara alınıyor. Buradan sonra sisteme mümkün olduğunca suyun temas etmemesi gerekli. Çünkü malzeme doğal, içerisinde nişasta var. Eğer uzun süre suyla temas edilirse üründe bozulmalar meydana gelebilir. Kurutma işlemi de tamamlanan polimer zincirler döner bıçaklı kesiciye giriyor ve boncuk boncuk kesiliyor. Bu boncuklar poşet olmaya hazır ham maddeler. Şimdi farklı ünitelerde onların poşet yapım süreci başlayacak.
Biz biyoplastik üreticisiyiz diyebilmek için yaklaşık bir yıllık bir sertifikasyon ve analiz sürecini geçmeniz gerekiyor. Bu analiz şu an için Avrupa'daki laboratuvarlarda yapılıyor. Bu laboratuvarlarda analiz sürecini başarıyla tamamladıktan sonra o zaman ancak siz ben biyoplastik üretiyorum ve bunu satmaya hak kazandım şeklinde bir belge alabiliyorsunuz.
Bu arada boncuklar poşet üretimi için hazneye boşaltılmaya başlandı. Boşaltılan boncuklar yüksek sıcaklıktan geçerek önce eriyik bir hale dönüşüyor. Sonra hava kompresörüne girip şişiriliyor. İçerisinden geçen havanın da etkisiyle başlangıçta balon halinde olan poşet yatay silindirlerin arasından geçerek incelip ön ve arka olacak şekilde birleşiyor. Bu haliyle ruloya sarılan ürün şekillendirme ünitesinde son formuna kavuşmak üzere ilerlemeye başlıyor. Kesim bölümüne belirlenen ölçülerde gelen şerit şeklindeki poşet formuna uygun olarak kesilerek son halini alıyor. İşte karşınızda ham maddesi mısır olan bir poşet ve içinde de bölümümüzün başrolü mısır özü yağı. Bu bölüm bir mısır yağı belgeseli olmasının yanı sıra siz de fark etmiş olacaksınız ki harika bir bilgiseli de oldu. Mısır özünden başlayan bu bilgiselinde yağın neden yıkanıp kurutulduğu, mısır özünden sabun yapılıp yapılamayacağı, neden yağın kendine has tat ve kokusunun uçurulduğu, bir saatte kaç şişe yağ doldurulabildiği ve mısırdan nasıl poşet yapıldığı gibi birçok bilgiye vakıf olduk. Darısı diğer bölümlerin de başına.